Bir dernek kuruyoruz kardeşim. Kumarda Batanlara Yardım Derneği. Şimdi nasıl yapıyoruz? Hemen şunu anlatayım size işleyişini. Kumarda batanlara yardım ediyor insanlar. Parayla destek yardımı. Batan insanlar da tekrar gelip burada kumarını oynuyor kardeşim. Biz yine paramızı kazanıyoruz. Şimdi bir şey de demek istemiyorum ama nafakayı alıp gelmiş ablam. Abla sen çok aile annesi birine benziyorsun bak. Sana ne yapacağım abla biliyor musun? Sen kaçmış? 85. Ben sana 95 vereceğim abla. Tamam mı? Git çocuklarına 5'i de almadı abla. Neyse 5 dolara da git çocuklarına, aşağılık kadın. Çikolata mikolata bir şeyler al. Lan sen buraya donla mı? Kardeşim gördüğünüz gibi adamın pantolonunu almışlar kardeşim. Adam donuyla kalmış. Abi sen bu nasıl kaybetmek ya? Şöyle biraz bak yaya geç. Yaya geç hadi gel. Hadi gel yaya geçidindeyim hadi. Kırmızı ışık yanıyormuş kardeşim. Ben de yaya geçidinde diye bana durdu sandım. Evim yok. Yolum da yok. Çarpacağım mı? Bana bak. Bana bak. Temas etti. Bana bak. Vallahi sigortandan bak sigorta. Hadi geç geç hadi. O. Benim bir günahım yok hocam. Kendileri yaptılar. Şuna burada bacası bir şey tutuyor da. Yanardağ gibi ama inşallah değildir. Kardeşim biri galiba tütün mamulü içiyor yani biri. İftardan sonra herhalde biri tütün mamulü içiyor. Orucunu tutmuş.